Bir kere Ekrem İmamoğlu'ndan terörist çıkartamazsınız. Ekrem İmamoğlu'ndan yolsuzluk yapacak bir hırsız çıkartamazsınız. Ama şunu yapabilirsiniz. Bu gerekçeleri öne sürerek Ekrem İmamoğlu'nun elinden on altı milyon İstanbullunun oylarıyla seçilmiş belediye başkanının elinden belediye başkanlığını işte bu şekildeki e, uygulamalarla belki almayı düşünebilirsiniz. Şu anda da değişik şeyler konuşuluyor. Seçimle gelen seçimle gider. Seçimle gelen e, yargı veya e, farklı unsurlarla, baskı unsurlarıyla görevinden alınamaz, alınmamalıdır. Halkımız bunu görüyor. Halkımız her şeyin farkında. E, o yüzden vatandaşlarımızın zaten Türkiye'de şu anda her platformda yaptığı, gösterdiği tepkiyi de hep birlikte izliyoruz. E, bizler de sessiz kalmayacağız. Oldu bittilere hiçbir şekilde boyun eğmeyeceğiz. Biz de bugün saat sekiz buçukta Sınırsızlık Meydanı'nda yine toplanıyoruz halkımızla beraber ve e, bu yapılmaya çalışılan e, baskılara, yapılmaya çalışılan oldu bittilere karşı yine oradan hep beraber ses yükselteceğiz. Ben bütün Muğla'lı hemşerilerimi Sınırsızlık Meydanı'nda bekliyorum. Türkiye Cumhuriyeti e, yüz yıllık bir çınardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin yasaları vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nde insan hakları vardır, demokrasi vardır. Bunları askıya almaya çalışırsanız, bunlarla ilgili e, yine farklı bir yöntemlerle hareket etmeye çalışırsanız bu halk da tabii ki sesini yükseltir, tepki gösterir. E, ben yaptım oldu. Hiç kimse sesini çıkarmasın, kimse tepki göstermesin. Dünyada böyle bir e, dünyada böyle bir olay yok. Şöyle, e, anayasanın otuz dördüncü maddesinde her vatandaş demokratik hakkını kullanarak kimseden izin almadan e, gösteri yapmaya, eylem yapmaya, açıklama yapmaya e, muktedirdir. Hakkı vardır. Anayasa bu hakkı verir. Devleti kuran da bu halk olduğuna göre, anayasayı yapan da halk olduğuna göre vatandaşlarımızın anayasa hakkını kullanmaya da e, kullanmayı önlemeye de kimsenin yeltenmemesi lazım bana göre. E, bugün de saat sekiz buçukta yine vatandaşlarımız anayasal haklarını kullanmak üzere, tabii ki e, bu konuya inanan, bu konuda e, yine inisiyatif almaya kim karar verdiyse herkesi Sınırsızlık Meydanı'nda bekliyoruz. Ama tabii ki şunu da hatırlatalım. Kesinlikle şiddete, kesinlikle farklı yollara başvurmadan hoşgörüyle tamamen e, Sebebini veya hedefimizi ortaya koyarak yapacağımız bir açıklama için e, bir araya geleceğiz. Yoksa şiddete, vandallığa hiç kimsenin zaten e, prim vermesi de düşünülemez. Biz de kesinlikle prim veremeyiz. İnsanlar haklarını arayabilir, demokratik yollarla da arayabilir, açıklamalar da yapabilir, gösteri de yapabilir. Ama dediğim gibi kesinlikle şiddete başvurmadan, hiç kimseyi rahatsız etmeden her türlü e, hakkını, anayasanın verdiği her türlü hakkı da vatandaşlarımız kullanabilir ki.